Dream Mutfağın Şeflerini sunar.
Genel izleyici.
Mutfağın Şefleri programına hoş geldiniz. Bizi evlerinize kabul ettiğiniz için son derece mutluyum. Bugün şefimiz Yılmaz Çelik. Ne yapacak bugün bize ben de bilmiyorum. Hadi gidip beraber öğrenelim. Yılmaz'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugünlerde herkesin iyi olması beni çok mutlu ediyor.
Bizi de.
Her şey hazır mı?
Hazır.
Mutfak hazır mı?
Hazır bekliyor.
Ya hadi o zaman ne duruyoruz?
Gidelim.
Bir gidelim.
Var.
Hadi. Evet, artık mutfaktayız. Bugün neler yapıyoruz? Burada gördüğüm malzemeler var. Şu malzemeleri bir sayabilir miyiz Yılmaz'cığım?
Süzme yoğurdumuz var, bonfilemiz var, soğan, tereyağımız var.
Yes. Evet.
Orijinal bir domates sosumuz var.
Ha.
Annelerimizin yaptığı sos tarifi gibi. Şeri domatesimiz. Tırnak pide dediğimiz meşhur pidemiz var. Burada da sebzelerimiz, patlıcan, işte bilimum ürünlerimiz var.
Evet, bu görmüş olduğum güzel malzemelerden ne yapacağız?
Yoğurtlu kebap. Anadolu'nun, Anadolu'nun çok has yemeklerinden bir tanesi.
Yemeğimizin adı?
Yoğurtlu kebap.
O zaman bir yerden başlamamız lazım. Ben sana ne keseyim, ne biçeyim, ne doğrayayım onu söylüyorsun. Sen de bir yerden başlıyorsun.
Cüneyt abi, bonfileden başlayabiliriz.
Evet.
Ee, sen bonfileyi kesebilirsin.
Okey. Ben bonfileyi aldım.
Ben de e, bana...
Ben bonfileyi aldım. Bonfileyi nasıl kesmemi istiyorsun? Ne şekilde kesmemi istiyorsun?
Abi senin tarifinde lokum tarzında beş dilim kesiyorsun.
Yılmaz Usta sen hemen başlıyorsun. Ben hemen eti kesmeye başlıyorum.
Tamam. Ben patlıcanlarımı alıyorum.
Ve de biz yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Evet.
Patlıcanlarımı hazırlıyorum.
Evet.
Bunları şimdi közleyeceğiz böyle. O o is kokusunu vereceğiz buna yani abi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bu is kokusu çok önemli biliyorsun.
Niye deliyorsun patlıcanları? Patlıcanları niye deliyorsun?
Patlıcanları delmemizin sebebi içeriye ısının ulaşmasını sağlayıp ve e, daha çabuk pişmesini sağlıyor.
Okey. Mutlaka bunu közlememiz mi lazım?
Yani evde ocak üzerinde de yapabiliriz.
Ocak üzerinde de bir herhangi bir teflon tavada ya demir döküm bir tavada biz bunu yapabiliyoruz.
Kesinlikle yapabiliriz. Direkt ocağın üzerine de koyabilirsiniz.
Evet. Attık ateşe patlıcanlarımızı.
Patlıcanları ateşe koyduk.
Orada onları aromalandıracağız, pişireceğiz, soyacağız.
Kesinlikle. Aynen.
Doğrudur değil mi? Evet. Etim tamam. Peki. Sana yardımcı olabiliyor muyum? Başka ne doğrayayım?
Soğanımızın yarım soğan.
Okey. Yarım soğan.
Burada şimdi domates sos yapacağız.
Hı hı. Okey.
Ben de bu arada havucumu alayım.
İki diş de sarımsak koyabiliriz Cüneyt Bey. Biraz sıvı yağ koyup buraya.
Tamam.
Buraya dökeceğiz abicim hepsini.
Atıyorum.
Tabii buyur abi.
Attım.
Aynen.
Pidelerin taze mi olması gerekiyor?
E, tabii ki taze daha lezzetli oluyor ama fırınlardan aldığınız zaman zaten bu hazırda satılıyor.
Evet.
Alıp difrize atabiliriz. Poşet içinde istediğimiz zaman, arzu ettiğiniz zaman çıkartıp kullanabilirsiniz. Çünkü biz bunu kızartacağız. Az bir önce tereyağı atıyoruz. Şuradan biraz zeytinyağı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz yani burada biraz harman gibi.
Evet, ha, tereyağıyla zeytinyağını karıştırdık.
Tabii.
İki tane yetiyor mu?
Yağımız kısık ateşte. Yeterli bence abi.
Tamam, iki tane pide yetti.
Evet. Şimdi domates sosumuzu da döktük abicim bu arada.
Evet.
Bunlar tamamdır.
Evet.
Pidelerimiz tamamdır.
Sadece kızardılar.
Sadece kızardılar.
Kızardılar.
Boş bir tabağa alıyorum bunları.
Alalım. Etlerimizi hangi işlemden geçireceğiz?
Etlerimize fazla bir işlemimiz yok abicim. Biz zeytinyağıyla marine edip ızgaraya atacağız.
Hmm.
Şimdi patlıcanlarımız közlendi bu arada. Ee, e, olabilir abicim.
Okey, o zaman ben bunları marine edeyim mi? Bir yerde marine edeyim ben bunu.
Tabii ki, tabii ki. Ne demek? Bunlar hazır.
Etleri terbiye edelim ben sana.
Sosumuz da hazır gibi.
Zeytinyağımızı, tuzumuzu koyduk. Bunları şimdi böyle çok güzel ızgaraya da koyarsanız acayip güzel olur.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Bunları e, ızgaraya mı koymamı istiyorsun?
Izgaraya atabiliriz abi istersen.
Yok, yoksa tavada mı yapacaksın?
Izgaraya açacağız.
Evet. Yes, okay.
Izgara önemli. Ama evde ızgarası yok.
Okay. Okay.
Tavada pişirebilirsiniz. Herhangi bir düz bir tavada pişirebilirsiniz.
Okay. O zaman ben bunları ızgaraya götürebilir miyim?
Tabii abi, ne demek.
Haydi o zaman ızgaraya. Izgaraya geldik.
Ben de bu arada patlıcanları doğruyorum.
Etin ateşle buluşması kadar büyük bir keyif yok ya. Şu çıkardığı sese bakar mısın? Caz. Hadi bakalım caz. Yes.
Şöyle abi, patlıcanları doğradık. Sen eti pişiriyorsun. Ben şimdi buna yoğurdunu ilave ediyorum.
Evet, ben eti pişiriyorum abi.
Süzme yoğurdumuz.
Okey. Yoğurt süzme olacak, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
E, iki yoğurdu karıştırmıyoruz. Tek yoğurt, süzme yoğurt kullanıyoruz.
Karıştırmıyoruz. Kesinlikle. Çünkü bu yoğurdun özelliği dağılmıyor. Yani üzerine koyduğunuz domates sosta da e, dağılmamasını sağlıyor.
Evet.
Daha sert duruyor. Bu aynen sulanmıyor.
Hem dağılmıyor hem de sulanmıyor. Hem de sulanmıyor. Evet, aynı zamanda böyle bir özelliği var.
Görüntü de hoş oluyor.
Çok güzel.
Görüntüyü gördünüz zaten. Biraz tuz ilave ediyorum abi buna.
Evet.
Eti orta mı pişireyim? Orta derecede pişireyim.
Orta pişirelim ki bu daha lezzetli bir kıvam alsın.
Evet. Daha lezzetli. Her zaman orta, orta. Her zaman orta. Yani elli elli beş derece az pişmiş demek. E, altmış altmış beş derece orta pişmiş demek. yetmiş yetmiş beş derecede çok pişmiş demektir.
Bu arada ben sosu blender'a vuruyorum abi yavaş yavaş.
Evet.
Etlerimiz de aşağı yukarı hazır gibi.
Etler de oluyor. Etler de oluyor.
Sosumuz da hazır Cüneyt abi. Yavaş yavaş servise geçmeye çalışıyorum Cüneyt abiden bu arada.
Evet.
Tabağımı hazırlıyorum.
Ben etleri hazırlıyorum.
Evet, buraya şimdi aynı zamanda bir tereyağı koyacağız.
Ee, evet, bu tip yağsız etleri ızgarada yaparken şöyle hafif bir tereyağıyla besler isek nasıl olur Yılmaz Usta?
Tereyağı her şeye lezzet veriyor abi.
Çok daha lezzetli, çok daha güzel olur değil mi?
Her şeye lezzet veriyor.
Evet.
Kesinlikle.
Hem de kurumasını da önleyeceğiz. Çünkü et eğer yağsız ise kurumasını da önlemiş olacağız.
Kesinlikle abi. Oluruz.
Daha lezzetli bir et elde etmek için her zaman bir takım şeyler yapabilirsiniz. Şu anda tereyağıyla beslediğimiz gibi.
Kesinlikle abiciğim. Etlerimiz hazır gibi. Tabağımızı yapmaya başlıyoruz. Bu arada pideleri tekrar yine ikiye kesiyorum abi. Şimdi bak ben yoğurdu en alt kısma yavaşça yerleştiriyorum abiciğim.
Evet. Evet. Tabanımıza yoğurtlarımızı koyduk.
Şimdi pidelerimiz klasik bir şekilde abi, arzuya göre, isteğe göre bir şekilde dizi, diziliş hazırlıyoruz buraya. Tereyağımız bu arada çok güzel oldu.
Evet.
Burada çok az bir sos gezdiriyoruz. Pidelerimizin üzerine biraz sos ilave ediyoruz. Sonra maşa yardımıyla
Evet.
birazcık daha sos gezdirebiliriz etlerimizin üzerine de. Tereyağımız hazır şu anda.
Evet.
Ee, birazcık yani ısınmış bir tereyağının, erimiş bir tereyağı, sonradan birazcık tereyağı eklerseniz daha çok köpük elde etmiş olursunuz.
Evet. Çok güzel.
Şimdi bu da mesleğin sırlarındandır. Köpüğü gördünüz.
Aa, bu önemli.
Önemli.
Bu önemli. Bu önemli.
Şimdi ne oldu? Bu bir köpük oldu.
Evet.
Şimdi köpüğü de ilave ettim miydi yemeğimiz hazır gibi.
Çok önemli. Çok güzel. Çok lezzetli oldu.
Kesinlikle. İlave ediyorum.
Özellikle evet.
Şu rengi görüyorsun değil mi abi?
Evet.
Müthiş. Tereyağının o, o, o köpüksü hali.
Ben yerim bunu. Ben yerim bunu Yılmaz Usta. Ben bunu yerim.
Üzerine birazcık maydanoz ilave edersek.
Ben bunu yerim vallahi yerim.
Şuradan koparıyoruz.
Eline sağlık. Yerim ben bunu.
Müthiş oldu bence de.
Ah.
Afiyet olsun Cüneyt abi.
<laughs> Evet. Gerçekten çok güzel bir yemek oldu. Gerçekten muhteşem oldu. Ee, herkesin seveceği bir yemek oldu. Çok kolay yapılan bir yemek oldu. Herkes evde rahatlıkla yapabilir. Eline, koluna, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Şu senin emeğin olduğu için el ele birlikte artık hoşça kal deme zamanı geldi. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Program bitti, sen bittin. Zaten bitmiştin, tamamen bittin. Sıfır olacaksın abi. Biliyorsun ben kasabım. Çocukların samuray abisiydim ben, biliyorsun değil mi? Şşt, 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 şşt. Seni yakarım. Herkes gazımı almak istiyor. Sen bana gaz vermeye çalışıyorsun. Patlarım. Bugün. <laughs> Cartladık. <laughs>
Dream, Mutfağın Şeflerini sundu.